on altı yaşında Zeki Müren ortaokula gidiyor. Evlerinin karşılığında bir askerlik şubesi var.
Allah.
Orada da bir asteğmen görevini yerine getiriyor. Askerlik görevini ifa ediyor. O beye karşı Zeki Bey duygusal anlamda bir yakınlık hissediyor. Komşunun biri diyor ki, dün onu Hüseyin Bey'in evine giderken gördük.
Eyvah Hüseyin.
Atlıyor annesi babası Hüseyin'in evine gidiyorlar. Zeki Bey orada. Bağırıyorlar, sen utanmadın mı, ne arıyorsun burada? Bacak kadar çocuk, dur dur diye.
Hüseyin tutuklarlar Hüseyin Bey'i.
Adama hakaret ediyorlar asteğmene. Ve de ne oluyor biliyor musunuz? Haber veriyorlar komutanlarına. Asteğmen'in tayini ertesi günü Edirne'ye çıkıyor. Orada onu tayin ettiriyorlar. Bu şekilde bir daha Zeki Müren onu göremesin diye. Bakın bunu ilk defa televizyonlarda, radyoda, sizle ilk defa paylaşıyorum. Şimdiye kadar unutmuştum ben bunu.
Evet, evet.
İlk defa sizle paylaşıyorum.
İyi ki hatırlatmışım vallahi.
Onu, evet, hiçbir zaman unutamadı.
Bana hep her şeyi anlattığı için. <laughs> Evet.
O derdi ki böyle böyle bana çok saygılı davranıyordu. Onda her türlü duyguyu yaşıyordum. Sevgili gibi, abi gibi, baba gibi. Ya belki de o sevgiyi görmediği babasının eksik olan sevgisini onda yaşıyordu. Yıllar sonra o beyin bir otel odasında ölü olarak bulunduğunu biliyorum.
Aa.
Yani ölmüş olarak buluyorlar. Ama bu normal bir ölüm mü? O denli bir araştırma yapıldı mı onu bilmiyorum.